Arkadaşlar 317. videomuzda yeni bir konuya başlıyoruz. Bu da bizim için önemli çünkü çok sık kullanacağız. Arkadaşlar Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de fiillerin üçüncü hali ya da geçmiş versiyonları arkadaşlar sıfat anlamına bürünüyor. Yani sıfat anlamını kazanıyor. Bunu nasıl yapıyoruz Türkçe'de? Örneğin diyoruz haşlamak diyoruz, doğru mu? Haşlamak. Bu bir fiil. Ama onun geçmiş versiyonunu oluşturduğumuzda haşlanmış, bakın haşlanmış yumurta diyoruz, doğru mu? Haşlanmış et, haşlanmış patates. Bakın artık mış ekini yani geçmişlik ekini de getirdiğimde Türkçe'de o kelime artık sıfata dönüşmüş oluyor, doğru mu? Haşlanmış yumurta, haşlanmış et artık sıfat. Ama haşlamak fiil. Aynı şekilde mesela buruşturmak. Buruşturmak diyoruz. Daha sonra buruşuk diyoruz, doğru mu? Mesela buruşuk kıyafet ya da kırıştırmak diyoruz. Kırışık kıyafet diyoruz. Burada da aynı şekilde arkadaşlar fiillerden sıfat türetiyoruz. Türkçe'de bu böyle oluyor. Örneğin mesela ne diyelim? Hani yakmak diyoruz. Daha sonra yanmış diyoruz, değil mi? Yanmış ev, yanmış yemek, yanmış tencere gibi. Bu şekilde arkadaşlar mantık çok benzer. İngilizce'de de arkadaşlar düzenli fiillerin üçüncü hali yani ed'li halleri aynı zamanda sıfat anlamı da var. Yani bu kuralı ve bu kullanımı öğrendiğimizde aslında gördüğümüz ed'li yapıların hemen hepsini fiil olarak anlamaktan vazgeçeceğiz. Çünkü fiil olmayabilir. Onlar sıfat olarak da kullanılmış olabilir. Bu da bizim için önemli bir artı olacak arkadaşlar. Hemen örneklere başlayalım. Örnekler durumu net şekilde gösterecek. I'm surprised that. Arkadaşlar surprise şaşırtmak demek. Ama bakın normalde am is are ve fiilin üçüncü hali varsa normalde pasif yapı değil mi? Ben bunu pasif yapı olarak anlarsam, fiil anlamıyla anlarsam ben şaşırtılırım. Bakın I am surprised. Şaşırtılırım gibi çok saçma bir anlam oluyor. Çünkü burada arkadaşlar surprised ifadesi yani şaşırmış, şaşkın demek. Hani surprise şaşırtmak demek ama üçüncü halini ed'li versiyonunu kullandığımda şaşırmış demek. I'm surprised that. Çok şaşırdım. Neye şaşırdım? She married a guy. Bir adamla evlenmesine, ama nasıl bir adam? Twice her age. Yani kendi yaşının iki katında bir adamla evlenmesine şaşırdım. Are you surprised? Şaşırdın mı? Bakın demek ki arkadaşlar surprise şaşırtmak fiilinin üçüncü hali sıfata dönüşüyor. Yani şaşırmış ya da şaşkın anlamında. Çok şaşkın görünüyordu ya da çok şaşırmış görünüyordu derken yine bu versiyonu kullanmak durumundayım. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Worried. Bakın burada da mavi renkte gördüğümüz ifadeleri <clears throat> hepsini sıfat olarak anlayacağız.
Arkadaşlar, worry endişelendirmek demek. <clears throat> Ama burada üçüncü halini kullandığımız için endişeli, yani onu sıfata çevirmiş oluyorum. Don't be worried, endişelenme ya da endişeli olma şeklinde. About failing, başaramama konusunda endişe etme, endişeli olma şeklinde. Don't worry de diyebiliriz. Bakın, endişelenme de diyebiliriz. Don't be worried, endişeli olma da diyebiliriz. İkisi de metot farkı. Just keep working hard. Sadece çok çalışmaya devam et, endişeli olma ya da endişelenme. Yine burada da arkadaşlar ed'li halinden sıfat türettik. Arkadaşlar, birkaç video sonra da aynı fiilleri burada gördüğünüz surprise, worry, tire, excite fiillerinin aynılarına ing ekleyerek başka sıfatlar yapacağız. Çünkü fiillere ed ekleyerek üçüncü halleriyle de sıfat yapabiliyoruz. Ing ekleyerek de sıfat yapabiliyoruz. Bu da birkaç video sonra başlayacağımız konu olacak. Buna dikkat etmenizi istiyorum. 317, 18 ve 19'da göreceğimiz bütün sıfatları bir de ing'li versiyonlarında başka anlama çevireceğiz. Bu metodu öğrendiğinizde siz de herhangi bir fiille bunu uygulayabilir hale geleceksiniz. You look so tired. Çok yorgun görünüyorsun. Did you have a difficult day? Zor bir gün mü geçirdin? Kötü bir gün mü geçirdin? Arkadaşlar, tire yormak demek. Mesela bunu ing'li olarak da göreceğiz. Tiring yorucu olarak göreceğiz. Ama tiring yorucu demek, tired yorgun demek. Yorgun görünüyorsun. Aynı şekilde surprise şaşırmış demek, surprising şaşırtıcı demek. Worried endişeli demek, worrying endişelendirici demek. Bunların hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. Burada ed'li hallerinde bu şekilde yapıyoruz. Yorgun görünüyorsun ya da yorulmuş görünüyorsun. Çünkü geçmiş halini bu şekilde Türkçe'de sıfat yapıyoruz. Bir sonraki örneğimize bakalım. Whenever I see her. Onu ne zaman görürsem göreyim. Onu gördüğümde değil bakın. Whenever. Her ne zaman görürsem göreyim. Her gördüğümde oluyor bu demek ki. I get super excited. Yani çok acayip heyecanlanıyorum. Get excited heyecanlanmak demek. Super excited da çok aşırı heyecanlanıyorum. Excite heyecanlandırmak demek arkadaşlar. Excited heyecanlanmış yani heyecanlı demek. Çok heyecanlanıyorum. Burada da yine excited ifadesi heyecanlı anlamında. Get excited ise arkadaşlar heyecanlanmak. Happy mutlu demek. Get happy mutlu olmak demek. Hungry aç demek. Get hungry acıkmak demek. Aynı mantıkla excited heyecanlı demek. Get excited heyecanlanmak demek. Burada da yine ed'li halinden türettik. Tıpkı tired ifadesi gibi bakın bir sonraki örnekte bored. Bore arkadaşlar sıkmak, yani böyle canını sıkmak gibi düşünün. Boring sıkıcı demek ama bored sıkılmış demek.
Halfway through the class. Half konumuzdan hatırlıyoruz, doğru mu? Halfway through the class, yani dersin yarısında most of the students, öğrencilerin çoğu were bored, yani sıkılmıştı and yawning ve esniyordu. Yawn esnemek demek arkadaşlar. Were yawning ne demek? Esniyordu. Past continuous yaptık burada da. Zaten half konumuzdan da bunu hatırlıyoruz. Most'u da gördük bakın. Most ve most of yapılarını. Gördüğümüz tüm yapılar şimdi işimize yarıyor. Halfway through the class, sınıfın dersin yarısında öğrenciler çok sıkılmıştı ya da sıkılmıştı, canları sıkılmıştı. Bored ifadesi de yine ed ile türettiğimiz bir sıfat. Disturb, sırada disturb var. Disturb rahatsız etmek demek ama bunu sıfata çevirdiğimizde rahatsız olmuş anlamında. Rahatsız olmuş. If you are disturbed by the music, yani müzikten rahatsızsan I can turn it off. Kapatabilirim. Bakın burada da disturbed yine disturbed people, yani rahatsız olmuş insanlar gibi, bunu da yine sıfat olarak dönüştürdük arkadaşlar. Ama ing'li dönüştürseydik disturbing rahatsız olmuş değil, rahatsız edici olacaktı arkadaşlar. Mesela şaşırmış, şaşırtıcı, yorucu, yorulmuş, üzücü, üzülmüş gibi aynı Türkçe'de yaptığımız pratik aynısı İngilizce'de de geçerli. Biri ed'li, biri ing'li. Shocked. Bu da şok olmuş demek. His dad will be shocked. Babası şok olacak. To hear that. Şunu duyduğuna şok olacak. That he failed. Yani sınıfta kaldığına. He dediği demek ki oğlundan bahsediyoruz. Oğlunun sınıfta kaldığına şok olacak. Arkadaşlar shocking dersem şok edici demiş olurum. Shocked dersem şok olmuş anlamında. Burada da yine ed'li bir sıfat türettim. Convince fiili arkadaşlar ikna etmek demek. Convincing ikna edici, convinced ikna olmuş demek. Burada mış mışlı halini, mış muş Türkçedeki bu eki getiriyoruz. Bu versiyonunu yaptığımız için convinced ikna olmuş demek. No one was convinced. Hiç kimse ikna olmamıştı. Bakın hiç kimse diyorum çünkü no terse çeviriyordu anlamı hatırlarsanız. Hiç kimse ikna olmadı. That şuna, things were going well. İşlerin yolunda gittiğine hiç kimse ikna olmadı. Bakın burada da things dediğimiz işler güçler anlamında were going well. İyi gidiyordu ama işlerin iyi gittiğine hiç kimse ikna olmadı. That ifadesinin sağında ne yazıyorsam ona kimse ikna olmadı şeklinde convince fiilinden convinced ikna olmuş şeklinde bir sıfat türettik. Son olarak exhaust fiilinden yani tüketmek, yormak fiilinden bir sıfat türettik arkadaşlar. Exhausted. Bu da aşırı yorgun demek. Tired dedik yorgun demek. Exhausted de arkadaşlar aşırı yorgun anlamında. The poor guy was so exhausted that. So that. Bu yapıyı da göreceğiz.
Zavallı adam o kadar yorgundu ki, so exhausted that. O kadar yorgundu ki. Bu so ve that yapısını sıfatlarla kullanmayı öğreneceğiz ayrı bir videoda. That he fell asleep on the metro. Metroda uyuyakaldı. O kadar yorulmuştu ki uyuyakaldı metroda. Exhausting dersek yorucu demiş olacaktık. Burada gördüğümüz bütün sıfatlar arkadaşlar fiilden türettiğimiz sıfatlar. 18 ve 19'da yeni fiillerle bunu yapacağız. Daha sonraki videolarda da 17'den başlayarak, yani 17'deki surprise, worry fiilleriyle başlayarak bunların ing'li versiyonlarının hangi anlama geldiğini irdeleyeceğiz.